Abi düşündüm harbi diyorum buradan geliyor dedim adam. Taradım öldü lan. Oha bir tane daha öldü lan.
Yazıyor orada BLoodRappeR.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Wolfteam videosundan herkese selam. Bugün izleyici oyunları 7'yi oynayacağız. Şimdi Facebook sayfamdan paylaşımı yaptım. Bakalım Facebook'tan sıkı takipçileri göreceğiz şimdi. Yaklaşık bir 5-10 saniye önce paylaştım. Hemen videoya giriş yaptım. Şu an izleyicilerimiz odayı anında dolduruyor. Yankiler hızlı bir şekilde. Bakalım şimdi başlayacağız. O da tam olarak dolduğunda ve daha çok izleyici oyunu istiyorsanız like tuşunu çökertmeyi unutmayın. Arkadaşlar hani diyordunuz ya kamp oda ver falan diye. Yorumlarda ben görüyordum onları. Görmüyor değilim. Buna bağlı olarak izleyici oyunlarını yapıyorum. İzleyici oyunlarında kamp ve oda şifreyi Facebook sayfamdan paylaşıyorum. Hızlı olan, en hızlı olan daha doğrusu o anda direkt giriyor hemen odada bizlerle oluyor. Ama onun dışında Basra kampında arkadaşlar BLoodRappeR odalarını kurabilirsiniz veya Basra kampında takılabilirsiniz. Ben oda kurup video çekiyorum. Hani saatleri belli değil ama genel olarak yetişebilirsiniz diye tahmin ediyorum. Şimdi oyuna başlayacağız. Bir tane daha hazır bekliyorum. Evet, diğer hazır da geldi. Şimdi başlıyoruz. Umarım güzel olur abi. Hile olmasın. Şu an tek isteklerimden biri hile olmasın. Bir saniye telefondan ufak bir kontrol yapıyorum şu an. Ona ne oldu lan? Ha, bıçak sesi miydi o? Garip bir ses geldi orada. Burada hemen Marianne ablayı koymuşlar ekrana bir de. Şimdi silah çektik abi, tamam. Şimdi basıyoruz arkadaşlar. İşgal oynuyoruz. Dediğim gibi izleyici onlar artık genel bak red attı direkt. Abi adam bana direkt red sallıyor ya. Genel olarak izleyici oyunlarında yıkım, işgal, ölüm oyunu. Bunları tercih ediyorum. Zaten uyku moduna özel. Anam konuşamadım orada. Ateş birden karşıma çıkınca şok oldum yani. Zaten uyku moduna özel rütbeli bölümleri geliyor arkadaşlar. Onları da izleyebilirsiniz. Uf uf uf. Böyle aradan ince vuruşlara bayılıyorum ya. Bir ateş daha varmış. Ah be, onu kaçıramadık. <clears throat> Şimdi basalım mı tekrardan? Bas Bulut abi. Bas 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 bas. Bizim JC'yi öptüler orada. Baksana kaç tane red yağıyor. Tünel doludur büyük ihtimalle. Lan korktum ha birden karşıma çıkınca. Lan oğlum sıkıştık lan. Sıkıştık ya. Sıkışmasak vuracaktık orada. Devam ediyorduk ne güzel. İçeride adam var. Abi içinden geçtik adamların ha. Bakalım burada. Abi burada bir adam var. Bak vurup kaçıyormuş. O vurup kaçanı bulduk, vurduk.
Lan oğlum kaç lan kaç. Kaçamadım ya. Orada kaçsam çok güzel olacaktı. Gel foto diyor Star Creel. Nerede Star? Çek bakalım. Yankimiz şöyle poz verelim. Selam. Şöyle güzel peace yapalım. Tamam hadi gidelim. <laughs> Allah. Öldük. Öyle bir red yağıyor ki. Fener. Yalnız rakipler sağlam. Karşı takıma bakın. Hepsi görevli albay. Ve klanları falan da iyi olduğunu düşünüyorum ben. Bakalım ateş geliyor. Oradan beni gördü herhalde. Lan be, oradan aralıktan az baksaydım güzel olacaktı. Bu arada C gidiyor ya. Vermeyelim aman beyler, basın basın basın. Şöyle bir girelim alalım C'yi ya. Yankee Team. Büyük ihtimal gördü benim buraya girdiğimi. Evet ateş görmüş. Kaç abi kaç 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 kaç. Lan öl. Abi iki tane bombayı oturtturdu bizi. Verme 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 C'yi verme. Lan oğlum vermeyin lan. Ya gitmesin gitmesin abi. Ya basın alın şu C'yi. Ya gitti ya, aldı karar ya. Tüh be. Kaybettik. Neyse yapacak bir şey yok. Orada basmıştık aslında. Son Adriana'yı da vursalardı büyük ihtimal alırdık karar ya. Bakalım diğer turlarda deneyeceğiz şimdi şansımızı. Adam bırakın. <laughs> İsyan etti birisi oradan abi. Baksana şuna. Hadi beyler toparlıyoruz şimdi. Şöyle aradan bir yardıralım. Hop tamam. Karargahları aldılar. Maviyi de aldık. İki tane red yağdı birden ortaya bir anda. Bak şu an kafa attım kutudan. Kutudan kafa attım ama büyük ihtimal az canı gitmiştir. Oğlum orada bayağı kalabalık lan. Kaç abi kaç buldular kaç, 170 canım var. Şuraya bir basalım biz. Ya hero ya mero misali. Lan sen bizden misin? Beynim yandı abi. Bir an onu tarıyorum, bir oradan onu tarıyorum. Harbi diyorum bayağı kafam karıştı ya. Ama bu skorları bir düzeltmemiz lazım. Daha doğrusu oyunu düzeltmemiz lazım. Şu an C'yi aldık.
Güzel fake attım orada ya. 20 canım kaldı. Büyük ihtimalle öldüm. Ateş ateş. Hadi be, onu da vursaydım arkasından güzel olacaktı. UTX yok, aman aman alayım mı demiş, yok aman aman aman. Almayın. Karşıdan çatışan var. Onun canı felçtir. La o nasıl bir bomba? Sabri misin sen? O nasıl bir bomba? Adam geldi geldi geldi. Abi onu nasıl durduramadınız ya? O kadar kişi orada. Opposition. Bakalım düzelteceğiz mi bu oyunu? Alabilecek miyiz yoksa kaybedeceğiz mi? Öyle artık o kadar taradım lan. Şuradan çıkacak. Tahminimce soldan. Tünel var bir de. Bir de tünel var, bir de yukarıda var. Anam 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 anam. Abi bizim bir yerden gelip düşürmemiz lazım. Evet şu an düşürdük, güzel. Şöyle tünele bir de bomba sallayalım. Orası da puslu. Şu an her yerde adam var abi. Bak C noktası var, benim basıp direkt almam lazım şu an. Arkamdan geliyor adam. Aman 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 vermeyelim bak, 10 saniye var, 10 saniye var beyler, vermeyin. Bas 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 bas. Vermedik abi, şu an vermedik diye tahmin ediyorum. Evet. Oha, uçarak vurdum adamı. Aynen güzel aldık şu an. Lan şunu da vurayım. İyi bari. Onu lan yabancıya gitmiş o. Neyse güzel, şu an iyi gidiyoruz. 1-1 oldu. Bakalım 3-1 onlar mı alacak yoksa biz mi? Bulut abinin takımı mı yoksa kırmızı takım mı? Bulut gel de bir kere <laughs> fotoğraf alak demiş. Oyun gidiyor sen foto diyorsun. Bas hadi bas bas bas. Ben video alıyorum zaten. Buradan izler büyük ihtimal. Star Gravel. Ona buradan selam gönderiyoruz bol bol. Yankimiz. Hadi be, onu havada vursam güzel olurdu ya. Şimdi içeriye bir basalım. Raşit var abi burada. Raşit'e ne o?
Hadi be. Onu vurduk ama diğerini öldük ya. Bir basalım şöyle. Alalım abi. Bu oyunu vermek istemiyorum ya. Fena şey yaptım ha. Bak C'ye gidiyor. Of. Onlar da paket. O da paket abi. Oğlum boruyu tarıyoruz lan. Hadi be. Onu da alsam güzel olacaktı. Yürü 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 yürü. Buldu abi yürü. Kaç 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 kaç. 99 canım var. İyi bari onu tutar. Şurada adam mı var? Kaçtı ya. Hadi be. Tahmin etmiştim oradan geldiğini ama tünele hızlı bir şekilde giriş yaptı. O yüzden orada hiçbir şey yapamadım ona. <clears throat> Şimdi diğer tarafa bir baskı kurmaya çalışacağım ama böyle paket görülmedi sayın seyirciler. Paketin alası. Bloodabipaket.com. Ya oğlum var ya, adamın sesini duydum, dedim ki arkaya geçeyim pusayım dedim. Bunlar arkadan teker teker çıkınca hepsini vururum arkalarım dedim. Çok geç düşündüm ve adam hızlı geldi. Şu an 10 saniyenin özetini yaptım. Hadi be, 3-4 yandan gelmişler ya. Mertcan Erkara'ya buradan selam geliyoruz. Efecan Mi'ye de, Umut'a da. Lan tünelde de var. Her yerde adam var ya. Her yerde var ya. Şunu rastgele taradım ama şu an kulede de var. Büyük bir sessizlik var abi. C'yi almamız lazım. Şu an C'yi almamız lazım. Bak C gidecek. Şu an red'e oturduk. Abi sıçtık abi şu an. Sıçtık, C'yi al. Al C'yi. Harikasın. Harikasınız abi. Bas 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 bas. Hadi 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 hadi. Al C'yi, al C'yi. Yaklaşıyorum yaklaşıyorum. Ölmeyin ölmeyin. Şuraya bir red atarsak harika olur. Tamam, çok güzel aldık. Ben şöyle kafayı gömeyim abi. 3 saniye boyunca hiç ölmeden. Çok güzel çok güzel. Çok güzel abi. Şimdi çık abi. Şuradan şunu bir uçuralım. Bak burada da var. <laughs> Ayağını gördüm, oradan yakaladım. Koştum gittim hemen. <clears throat> Şöyle takıma bir gaz vereyim. Şöyle gaz vereyim bizim yankilere. <laughs> Direkt basacağız abi. Hemen şu an. Fena gaza geldim. Gaza geldim Bulut abi. Evet, bir adam vuramadan öldü dersiniz. <laughs> Abi düşündüm harbi diyorum buradan geliyor dedim adam. Taradım öldü lan. Oha bir tane daha öldü lan. Oğlum bir tane daha öldü. Dur bir daha tarayayım, ölecek mi acaba? <laughs> Oğlum neler oluyor burada Bulut abi, neler yapıyorsun? Lan mermi bitti. Adam beni mızrakla kovalıyor. Lan lan. Oğlum mızrakla kovalıyor beni. Al sana bıçak abi. Al sana Bulut abi. <laughs> Lan bir daha geldi. Vur onu, vur onu, vur onu. Yankee kurtardı beni. Bombası var mı? Varmış abi. 29 kaldı. Bak bak burada burada. Burada ne yapıyor acaba ya? Dur dur. Vurmayacağım. Vurmayacağım. Hala vurmuyorum. İyi var, son anda vurayım dedim. Lan bombası varmış ya. <laughs> Ulan şu an var ya, acayip eğleniyorum diyebilirim. Bayağı bir süredir oyun oynarken bu kadar eğlenmemiştim. Hani bu en çok eğlendiğim video olabilir. Hadi be. <clears throat> Dur bir yukarıya basalım bir de. Şu tren arasından, borunun arasından. Burada öleceğim gibi bir his var. Şöyle bir flash atalım içeriye. Yukarı çıktı. 10 mermim var. Şimdi buradan girecek. <clears throat> Biliyordum aşağı atlayıp gireceğini. Şimdi bak burada adam ölebilir. Şarjör değiştirelim. Oba. Bu da burada öldü. Bak bir tane daha girdi oraya şu an. Şöyle pre-fire yaparak çıkalım. Bir daha var. Kaç abi kaç? 80 canım var, artık öleyim ya. Ölmedik lan, tüh lan. Bu eli almamız gerek artık. Bastır Bulut abi. Bastır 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 bastır. Lan. Oğlum B'ye bastım yanlışlıkla. Bak ya, hadi basın beyler. Fuzili bizim Basel AFK ya. Yok abi bu LGG. 2-2 oldu durum. Bakalım artık 3-2'ye bakar. Kaç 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 kaç. Şöyle ölmeyelim abi. <laughs> Güzel lan, ölmedim en azından. İyi iyi. 2-2 oldu. Bakalım son eli kim alacak? Alan kazanıyor abi. Bayağı heyecanlı geçiyor diyebilirim. <laughs> Ölmemek için space'i kırdım Blood ya. Yani son anda ölmemek lazım. 56'ya 20 gidiyorum şu anda. Güçlü kullanıcı da bitmiş. Uf uf uf, direkt bastırdılar.
Lan bombası var. Şöyle bir bombasını hemen diğer tarafa alalım. Sağda da adam var. Bizim yine bir baskı kurmamız lazım. O yüzden basmamız gerek. Bu eli vermek istemiyorum ya. Orada ince bir kafa gördüm. Güzel gitti. Oha ateş. Ateş ne yaptın lan? Bak buradan çıkacak şimdi. Tam redin içinde bir tane daha var. Güzel abi. O da gitti. Şu lini bir de vurursak. Lan. Tamam, lini de vurdular. Şöyle atlayalım diyecektim de adam oradan sniper tutuyormuş kuleye. 60-22 oldu. Ulan bunu 5 kazanma falan yapsam herhalde bir 200 adam vururdum herhalde. <laughs> Ama bir süre sonra bilek artık yavaşlıyor. Bayağı yoruluyorsunuz ciddi anlamda. Şu kuleye bir bomba atalım çünkü kule bayağı kalabalık. Gördü beni lan herhalde. Kulede adam var en son. Lan oğlum arkamdan gelmiş ya. <clears throat> Yoksa onu da yakalıyordum ha. Harbiden yakalıyordum. Abi adamlar fena basıyor ya. Bizim tünelde de eminim vardır. Şarjör değiştirdi. Bizim farede herhalde. Bu eli vermememiz gerek gençler. Yapıştırın. Kaybedersek harbiden zor olur ya benim için. Üzülürüm ya. Bulut abi üzüldü. Ön tarafa geçeceğim şimdi, bak burada var. Lan oğlum red'e düştük. Red'e düştük. Ben bu kuleye çıkayım. Lan oğlum nereden duydun lan? Lan cheese lan. As abi demiş. Eyvallah. Bakalım tünel kalabalık. Oha 80 tane bomba patladı. Şöyle Free Fire'la çıkalım. Bombası var, patlasın. Lan San Martin sen ne yapıyorsun burada? Nerede bu yankiler? Oo 27 saniye var. Abi basın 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 basın. Benim ölüp tekrar gitmem lazım. Tekrar gitmem lazım basıp. Hadi abi. Hadi yankiler. Size güveniyorum, yaparsınız. Lan bu bıçak derdinde ya. Ölmemem lazım. Yetişemem yoksa. Ve aldık abi, çok güzel. Bulut abiler kazandı abi. 9 mermim var. Şuradan bir tane daha çıksın, onu da vurayım. Lan yok kimse. Evet arkadaşlar, 70 adamla izleyici oyunlarını da tamamladık. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Facebook sayfamızı söylediğim gibi takip etmeyi unutmayın. Oradan duyurusunu yapıyorum. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.